Merhabalar değerli izleyiciler. yirmi iki Ocak Pazartesi gündeyiz. Hepinize güzel haftalar diliyorum. Ee, inşallah e, herkes umduğunu bulacağı e, bir dönem olur diyorum. Tabii sıkıntılarımız büyük. Nasıl atlatacağız bilmiyorum ama şimdi e, bugün e, uzaya gitmemizi biraz anlatmak istiyorum. E, çok ilginç şeyler çıkmaya başlıyor tabii. E, bunlar devam ettiği sürece şunu da kaldırayım. Gene ben de televizyondaki <laughs> T G R'deki şey gibi kahve içtiğim fincanı unuttum burada. Hayır, üzerinde reklam var da ondan e, o kızcağıza da çok üzüldüm. Yani tamamen bir dalgınlık yani, kahveyi almış gelmiş. Üzerinde Starbucks yazmasa bir sorun olmayacak ama işte Starbucks olunca bizim bir takım <laughs> akıldan yoksun insanlar hani böyle Starbucks işte İsrail falan onun için protesto ediyorlar ya. Yani kahve dünyası olsa hiçbir sorun yaşanmayacaktı herhalde ama bir başarılı bir televizyoncunun maalesef sonu oldu. İşte insan hayatı biraz da böyle. Hiç ummadığınız bir anda tamamen sizin dışınızda farkında olmadan bir şey yapıyorsunuz ya da bir şeye uğruyorsunuz. Hayatınız kayıyor. Tersi de tabii oluyor. En olmadık zamanda hiç aklınıza gelmeyen bir anda öyle bir şey oluyor ki birdenbire yıldızınız parlıyor. Stefan Zweig'ın çok güzel bir şeyi vardır. E, kitabı vardır. Yıldızın parladığı anlar diye. İşte bazen de söndüğü anlar oluyor. Ee, <laughs> Kendi hesabıma baktığım zaman evet öyle şeyler var. Mesela seçim sonrasından sonra da ben biliyorsunuz bir der, yani bir konuyu iyi anlatamadığım için çok ağır hasara uğradım. Dün de yine biriyle karşılaştım. Bana dedi ki ben dedi sana küsmüştüm ama dedi şimdi son zamanlarda gene izlemeye başladım. Gülmeye başladım. Dedim ki Kılıçdaroğlu mu? Evet dedi, ya boş ver filan dedi. Ee, Ama gözlediğim kadarıyla çok ağır hasar gördüm. Yani Kılıçdaroğlu'nu desteklemek değil de Kılıçdaroğlu'nun üzerinden C H P'ye oynanan oyunu anlatayım derken biz güme gittik. Ee, hakikaten e, benim için çok üzüntü verici bir şey. Çünkü çok daha fazla insana ulaşabilirken işte diyorum ya hani yıldızın söndüğü an diye bir şey vardır. O arada ben koroya katılıp herkes gibi hani işin esasını anlatmak yerine hani bazen kızıyorum kendime. Ulan ne anlatıyorsun işin esasını? Millet işin esasını istemiyor. Ne duymak istiyorsa onu duymak istiyor. E, istiyor. E, olmayınca da reddediyor, gidiyor diye. Hakikaten çok ağır bir e, hasara uğrattı beni YouTube izleyicileri. E, Toparlayabilecek miyim? Tam da bilmiyorum. Canım çok sıkılıyor ara sıra ama <laughs> yapayım yani tamamen e, istem dışı bir olay oldu. Şimdi bu, bu uzay olayına bakınca çok ilginç şeyler e, ortaya çıkıyor. Tabii ilk başlarda, yani daha doğrusu uzaya ilk gidecek şu isim falan dendiğinde Alper Gezeravcı üzerine çok fazla e, durmamıştı insanlar. Yani işte bir, e, hatta herkes şöyle baktı. Yani A K P kendi adamlarından birini gönderiyordur herhalde diye genel olarak. A K P'liler de böyle yani herhalde e, aksi biri gönderilecek değil diye düşünüyorlardı. Çünkü sonuçta bu başka bir şey. E, açık söyleyeyim yani onu zamanında bir, bir iki seferde anlattım ama çok kısa bir özet yapayım. Yani bu e, gezi öyle hani Türkiye'nin gururu işte bak nereye vardık falan öyle bir şey yok. Bugün A K P bunu tamamen seçim propagandası olarak kullanıyor. İşte başımız göğe erdi. Yani Erdoğan uzaya da çıkardı abi. Yani öyle büyük adam ki bak bizi uzaya da çıkardı. Oysa bu bir turistik gezi. Yani NASA'nın ya da başka bir ülkenin, Rusların, Çinlilerin falan böyle hani uzay çalışmaları. Bakın tepede bir şey var, istasyon var. Şimdi kaç kişi biliyordu acaba? Yani Alper Gezeravcı uzaya çıkıncaya kadar uzayda bir üs kurulduğunu, burada yedi kişinin zaten çalışmakta olduğunu ve belirli periyotlarda buraya üç ya da dört kişinin daha eklendiğini, kısa süreli gidip geldiğini ama orada çok ciddi bir hani uzay filmlerinde gördüğümüz gibi de tepemizde bir uzay üssü olduğunu acaba kaç kişi biliyordu? Şimdi tabii herkes öğrendi. E, sonuç olarak baktığımızda bu olay tamamen bir turistik gezi. Yani bunu kimse inkar etmesin. Bu elli beş milyon doları bastırdığın zaman gidebiliyorsun. Şimdi bugün gördüm. Efendim e, bazı yazarlar diyorlar ki e, efendim İtalya'da acaba, İtalyan da var ya, efendim işte İtalya'da acaba e, medyada ya da işte böyle sosyal medyada turistik geziye mi gidiyoruz falan diyen var mı? Vallahi bilmiyorum. Olabilir. Olmayabilir. Şimdi iki tarafı var olayın. Bir, Türkiye buna niye gitti? Bu bunların aklı falan değil, ben size söyleyeyim. Yani şu, emin olun hani elli beş milyon doları verdiler propaganda. O böyle bir fırsatı bulunca, daha doğrusu birileri oğlum bak uzayda da bir yer, yani bir, bir şey yapmanız lazım. Uzay ajansı kurun. Uzayda hukuki haklarınızı şimdiden alın gibi daha akıllı insanlar gelip bilgi verip e, zorlamasalar bunların aklına gelmez. Bak onu söyleyeyim. Yani ne Erdoğan'ın ne yanındaki o teknoloji bakanıymış, yok bilmem ne bakanı. Onların aklı fikri yetmez buna. Yani Türkiye uzayda da olmalı. Hayır. Bunlar zaten hep Türkiye'ye empoze ediliyor. Kötü niyetle söylemiyorum bakın bunu. Ama gelip anlatıyorlar. Daha önce de anlattım. Yani bugün Türkiye'de gördüğümüz çeşitli teknolojik gelişmeler bunların aklıyla değil. Talep ediyorlar. Empoze ediyorlar. Diyorlar ki bak hem Türkiye'ye geleceğiz istiyorsunuz. Ama bunları bunları yapmanız lazım. Yolunuz olmalı. Efendim telekomünikasyonunuz güçlü olmalı. İnternetiniz olmalı.
Olmalı. Efendim işte bir takım sistemlerinizi online'e geçirmelisiniz. Biz geldiğimiz zaman, girdiğimiz zaman görelim. Hakkımızda bir yargıyla ilgili bir şey var mı görelim. Şirketlerin durumunu görelim. Devletin bir takım bilgilerini şeffaf olarak alalım. Bunları öğretiyorlar. Ama bunları yapınca sağ olsunlar yaptılar, bir şey demiyorum. Ama hani böyle çok akıllılar. Ulan uzaya bile gittiler falan, bu hikaye. Bu olayın temelinde şu yatıyor. Uzay hukuku diye bir şey oluşacak. Oluştu daha doğrusu önümüzde yani. Ve burada ülkeler eğer geri kalırlarsa, uzay ajansı kurmazlarsa, uzayla ilgili bir takım bütçeler ayırmazlarsa, e, yarın öbür gün bir uzayla ilgili gelişme olduğunda hakkın olmuyor. Hani Amerika'nın keşfinden sonra <coughs> nasıl hani batıya hücum diye insanlar böyle gittiler, yerler kaptılar. Ondan sonra oralar onların oldu. Bugün Amerika'nın en zengini iki yüz yıllık. Zamanında gidip de bilmem nerelerde çiftlikler oluşturan, biri petrol bulmuş, biri tarım yapmış, biri sanayi kurmuş. Yıllar iki yüz yıl içinde. Onlar uzayda da diyor ki yani bak kap bir yer kap. Ha bunun için şartlar var. Yani bir uzay ajansın olacak, uzay çalışman olacak. Şimdi bakın uzaya elli beş milyon dolar veriyoruz ama uzay ajansımızın bütçesi mesela bir milyon lira. Yani komik bir rakam belki. Yani ne çalışma yapabilirsin, ne araştırma yapabilirsin, ne uzaya çıkacak araç iyice, iyice şey yap, imal edebilirsin falan. Ama gerekli miydi? Evet gerekli. Fakat yapılan gezi turistik midir? Evet turistik. Çünkü bir şeyi yok. İki, bilimsel araştırma diyor. Ya Allah aşkınıza. Yani bilimsel araştırma dediğiniz on günlük bir seyahatte bilimsel araştırma yapılmaz. Deney yaparsın ancak. Araştırma başka bir şey. Koyarsın bu kalemi. Bakalım bu yer çekimsiz ortamda işte oraya buraya çarptığı zaman bir şey oluyor mu? Ona bakarsın. O kadar. Bunun dışında acayip çalışmalar yapılıyor. Bakın orada daha büyük şeyler kuruluyor şu anda. Modül modül yerleştiriyorlar. Ve bir süre sonra böyle tepemizde hani ne bileyim bir kasaba büyüklüğünde devasa bir uzay e, kenti inşa edilecek. Birer birer gidiyor. Modül modül gidiyorlar. Monte oluyor, takılıyor, geliyor. Gidiyor falan falan. Şimdi burada bu. Yani bunu abartmayalım. Hani uzaya da çıktık. Helal olsun. Bunu öyle bir şey yapmadık. Bastırdık parayı, geziye katıldık. Bakın örnek olsun diye söylüyorum. Bir ilaç keşfettiniz. Diyelim nezleye iyi geliyor. Hakikaten alıyorsun yirmi dört saatte her şeyi kesiyor. Virüsü virüsü öldürüyor. on yıl biliyor musunuz bunun ilaç olarak piyasaya çıkması? on yıl. on yıl boyunca bütün yan etkiler, dış etkiler, alt etkiler, yok içi, biçi, hasta sayısı şu kadar deneyden sonra, araştırmadan sonra kabul ediliyor. O hiç böyle on günlük gitti bilimsel çalışma yaptı değil. Ama burada benim için daha önemli olan bir şey var. Bakın E, Alper Gezeravcı başarılı bir hava kuvvetleri mensubumuz, pilot. Fakat hani bu iktidar cemaatle iç içe geçti. Çünkü bilgileri yok, görgüleri yok, hiçbir şeyleri yok iktidara geldiklerinde. Sadece bildikleri bir tek şey var: siyaset. Siyasette de nedir? İşte altakke, belki onu buna, şunu buna, seçim kazanmak filan bu kadar. Ama onun dışında ne Türkiye ile ilgili bir projeleri var, ne ekonomi bilgileri var, ne dış dünyayı tanıyorlar, vizyonları hiçbir şey yok. İşte bunu sağlamak için yan şeyler alındı, yan destekler alındı. Biri eski solculardan, eski komünistlerden devşirilen, işte o çok adını bir ara çok duyduğunuz o yazarlar, gazeteciler, akademisyenler, profler, şu bu falan filan. Onlar böyle işte demokrasi, hukuk, şunlar bunlar. İki, yine asla kendilerinden olmayan bir takım bilim insanları dışarıdakilerin de desteğiyle, ya bak bunları kullanın. Onlar geldiler, bir teknik altyapı hazırladılar. Ve bunu sağlayacak olan hem dindar görünümlü hem de daha önce uyanıp bir şekilde, çünkü Amerika C I A tarafından yönlendirildiği için Fethullah Gülen cemaatini de entegre ettiler. Giderek bu cemaat büyüdü, büyüdü, büyüdü ve devlete neredeyse hakim oldu. Kendi ifadeleri var. seksen bir ilin yetmiş sekiz ilin valisi, emniyet müdürü onlardan demedi mi? Bu kadar da teslim oldular. İşte bu dönemde onlar bir taraftan iktidarı ayakta tutarken diğer taraftan da Amerika'nın da hizmetinde olmak için muazzam bir örgütlenme yaptılar ve kendilerine tehlike gördükleri herkesi, dindar olsun olmasın, efendim onlardan olsun, yok etmeye çalıştılar. İşte Alper Gözer, e, Gezeravcı da bunlardan biri. Aile aslen muhafazakar bir aile. Zaten işte uzay yolculuğu başlarken gördük ailesi, annesinin başı kapalı, gayet mütevazi bir Anadolu kadını. Aile belli ki muhafazakar. Fakat e, bu cemaata bu yetmiyor. Onlardan olması lazım. Onlardan olmayınca başlamışlar bu adamı e, dışlamaya. Şimdi bugün bu FETÖ konusunda uzman olduğunu ilan eden bir Hürriyet yazarı var biliyorsunuz. Yani onun çok ayrıntılı yazmış. Nedim Şener. Şimdi bu arkadaş da işte eski soldan gelme ama entegre oldu. Bunu bir ara işte baktılar o cemaatçılar, olan bu çok da bizden değil, fazla parlamasın. Bunu bir aldılar, hapse mapse soktular. Ondan sonra bu değişti. Tam anlamıyla A K P'nin neferi oldu, Erdoğan'ın e, biatçısı oldu ve uzmanlık alanı olarak da kendini işte bu cemaat, FETÖ ona adadı. Yani onu yok etmeye adadı. Şimdi tabii e, kendi araştırmalarıyla falan çıkmaz bu. Devletin içindeki bazı kişiler de buna böyle bilgiler veriyorlar. Ya okuduğum zaman dehşete düştüm. Yani bu şey e, Alper e, Gezeravcı. Müthiş, bakın e, neler yapılmış adama. Kara Hava Deniz Kuvvetleri kendileri olmayan binlerce kişiyi sahte ihbar ve görüntüler yanında özel hayatlarıyla tehdit ederek Türk Silahlı Kuvvetleri'nden uzaklaştırdılar. Alper Gezeravcı o dönemde FETÖ'nün kurbanlarından biri oldu. iki bin on birde hakkında sahte ihbar ve iftira üzerine Hava Kuvvetleri İstihbarat Başkanlığı'nda çöreklenmiş FETÖ'cüler tarafından yasa dışı sorgulanmış ve tehdit edilmiş. Şimdi bunları alıyorlar, sorguluyorlar. Ağır psikolojik baskı uyguluyorlar. Sonradan da ordudan atılmalarını sağlamak için bunlara böyle bir takım ifadeler imzalatıyorlar. Sonra bu ifadeler işte askeri savcıya geliyor, hava kuvvetleri. Onlar bakıyor, aa diyorlar bu adam ay çok fena çok fena. Ne oluyor? Onları işten atıyorlar. Şimdi baskı altında kalıp işten atılmış ama ondan sonra bakmış ki ulan böyle şey olmaz. Tam sekiz yıl süren bir yargı e, mücadelesi. Oraya başvuruyor, askeri mahkeme olmuyor, ondan sonra şeye gidiyor, ondan sonra askeri yargı idare mahkemesine gidiyor. Oradan olmuyor, anayasa mahkemesine gidiyor. Anayasa mahkemesi henüz Fethullahçılar güçlü olduğu için onlar diyorlar yok yok sen haksızsın kardeşim diyorlar. En sonunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyor. Ama işte o arada bu ülkenin elbette vicdanlı, ahlaklı, namuslu hakimleri de var. Durumu görüyorlar, şeyine veriyorlar, karar veriyorlar. Diyorlar ki ya bu adam tamamen iftira kurbanı, tamamen bir kumpas kurbanı ve sonunda iki bin yirmi yılında, yani bundan iki yıl önce, daha yılın başındayız, iki bin üç yıl önce pardon, tam üç yıl önce tekrar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dönüyor. Şimdi hani Alper ağabeyimiz, yaşasın Alper abi gençlere örnek oluyor filan dedikleri bu insanlar aslında bu iktidar, A K P iktidarı. Şimdi cemaattı. Yahu cemaat varken A K P neredeydi kardeşim? Şimdi bunlar böyle hep şeye getiriyorlar işi. Vay cemaat böyle yaptı, FETÖ şunu yaptı, bunu yaptı. Ama o sırada da Erdoğan bugünkü kadar güçlü, yine adeta tek adam pozisyonunda ama gerekli altyapısı olmadığı için kendisinin ve ekibinin, yani bilgi konusunda, deneyim konusunda, görgü konusunda, vizyon konusunda henüz kendilerini yeterli görmedikleri için cemaate teslim olmuşlardı. Olay bu. Ve şimdi bu insan bizim karşımıza dünyanın, Türkiye'nin uzaya ilk giden astronotu olarak karşımıza çıkıyor. Elbette gururlanıyoruz. Elbette benim de çok hoşuma gidiyor. Söyleyeyim, bakın bu turistik tarafını söylüyorum size ama Türkiye'nin uzayda da varım demesi için böyle bir hareket belki gerekiyordu. Onu ayrı tutalım diyorum. Ama böyle bir insan bu kadar da gadre uğratılmış. Eğer bu şeyi biraz pasif davransaydı, bu kadar yargı üzerinde hukuk mücadelesi vermeseydi bugün muhtemelen e, Türk Hava Yolları da olmazdı. Ama yabancı bir hava yollarında ya da özel bir hava yollarında ya da özel bir patronun e, özel e, Pilotu olur, olurdu ancak. Hiçbirimiz de adını bilmezdik. Belki bugünkü kazandığından çok daha fazla da para da kazanırdı. Ama idealleri, onun hedefi, bütün hayalleri de yok olmuş olurdu. Bunu hepimizin anlaması gerekiyor. Bakın bir e, iktidarın iktidarda kalabilmek ve büyük bir rant sağlayabilmek için bir dönem aşırı işbirliği yaptığı ve Türkiye'nin adeta canına okunduğu dönemin biz kurbanlarından şimdi medet ummak durumundayız. Hani bunu söylemişken cumartesi de izlediniz, e, Sırrı Er de aşağı yukarı bu durumdadır. Yine bir iftirayla e, işinden atılmış. O da yargıyla uğraştıktan sonra hakkını almış ama bu sefer de T R T'nin yeni sahipleri ya o da bizden değil kardeşim deyip almıyorlar. Bunu bir kere daha hatırlatayım. Bir olayımız da bugün Gaye Erkan olayı. Çok tuhaf bir olay haline geldi. Ee, ben ilk anda dedim ki muhtemelen Gaye Erkan'ın e, suyu ısındığı için bunlar oluyor. Nitekim bu giderek güçlendi. Ee, Gaye Erkan herhalde durumun farkında. Mesela hiç bilmiyorduk hiçbirimiz. Hani işte Gaye Erkan Amerika'ya gidiyor, elli trilyon dolarlık, hani öyle sundular ya, e, dünyadaki fon yöneticileriyle toplantı yapacak. Onların toplam fonunu alıp, daha doğrusu o fiktif bir fondur o. Yani bu kadarlık bir varlığa hükmediyorlar diye. Yani öyle bir para yok. elli trilyon dolar. Efendim elli trilyon dolarlık görüşme, tabii benim insanlarım ne zannediyorum? elli trilyon sanki Türkiye'ye gelecek falan. Yok böyle bir şey. Sen oradan beş milyar doları getir, öp başına koy. İşte biz bunu e, için Amerika'ya gideceğini düşünürken meğer hanımefendi zaten Noel tatili sırası Amerika'ya gitmiş. Yani ta Ocak Aralık'ın yirmi üçünden beri oradaymış. Şu anda döndü mü bilmiyorum. Ama bakın olayı e, patlattılar. Bir kadın çalışan, yok babası geldi beni tokatladı, işten attı. Zaten makam şoförü var falan. Sonra bunun üzerine Gaye Erkan bir, bir sade suya tirit dediğim bir açıklama yaptı. Yalandır bunlar. İşte ekonomideki iyi gidişten e, rahatsız olanların tezgahı, tamam da yani desenize benim babamın makamı yok, Merkez Bankası'na gelmez bile, ne şoförü ne arabası yok bunlar demek ki. Söylenenler yalan, yıpratma. Fakat arkadan başka bir şey daha çıktı. Onu da Uğur Dündar'dan öğrendik. Başka bir kadın, gene Merkez Bankası'nda çalışan, aileyi arıyor. Ben diyor başkana ulaşamıyorum. Ama size söyleyeyim, kızınızla ilgili muazzam bir tezgah, kumpas hazırlanıyor. Aman dikkat edin, işte sizi de işin içine katacaklar filan. Şimdi onu da okuduğumda şaşırdım. E yani bir şekilde aile aslında Merkez Bankası ile ilintili. Yani e, o kadın çalışan ihbarı yapmak üzere aileyi buluyorsa demek ki bulabiliyor. Ya, ya da aklına geliyor. Yani bir düşünün, hepiniz düşünün. Yani bir yerde bir müdürle, bir şefle bir sorununuz var ya da ona karşı bir kum, e, komplo hazırlandığını öğreniyorsunuz ya da duyuyorsunuz. Uyarma ihtiyacı hissediyorsunuz. Aileyi arar mısınız? Aileyi aramanız için ailenin fertlerinden bazılarının bir şekilde onlara ulaşabileceğinizi biliyorsunuzdur. Yani gidip geliyordur. Demek ki e, Gaye Erkan'ın babası, en azından babası Merkez Bankası'na çok sık gidip geliyor ki o kadın çalışan da ona ulaşmayı şey yapmış. Şimdi orada da bir garabet var. Ama işin aslı benim anladığım şu, e, Mehmet Şimşek aslında ilk gün, bakın hatırlayın, ta geldiği zaman benim de bir yazım var. Mehmet Şimşek'in haberi yok. Yani Gaye Erkan'ın gelişinden haberi yok. Yani Mehmet Şimşek görevi kabul ederim ama Merkez Bankası Başkanı da şu olacak gibi bir şey söylememiş. Bir anda Gaye Erkan Amerika'da şu bankanın C E O'suydu. Al sana Merkez Bankası Başkanı diye geldi. Ve söylentilere göre o günden beri e, Mehmet Şimşek e, rahatsız. Ve içerideki bir küçük operasyonla Merkez Bankası Başkan Yardımcılığına Cevdet bir şey geliyor. O. Ee, ve o günlerde söylendi. Ya bu adam bu görevi niye kabul ediyor? Çünkü onun orada olmaması gerektiği söyleniyor. Yani makam olarak ya Merkez Bankası Başkanı olur ya da yardımcı olmaz. Ama oraya geliyor. Bunu niye kabul etti diye. O zamanlar bu konuşuldu. Ben de söyledim. Dedim ki etrafımı sarılıyor diye. Ama işte faiz indirimleri falan başlayınca e sonuçta bizde böyle o detay benim derdim değil yani. Merkez Bankası Başkanı'nın etrafı sarılıyor, ediliyor falan ama ilk günlerde söyledik bunu. Ve bakın şimdi çıkıyor ki Mehmet Şimşek aslında Gaye Erkan'dan pek de haz etmiyor. İşte böyle bir operasyonla Merkez Bankası başından gitmesi sağlanabilir. Burada tabii Erdoğan'ın tavrı çok önemli. Ama ben Erdoğan'ın da rahatsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle ya da böyle Erdoğan'a şu dendi. Kapalı kapılar ardından. Efendim yanlış yaptınız. Lütfen bizi şeyi bırakın. Başka türlü biz bir kuruş bile para bulamayız. Sizin bu yanlış politikanız Türkiye'yi iyice batağa götürüyor. O da onun üzerine dedi ki herhalde yap bakalım, sonucunu göreceğiz. Şimdi seçime gidiyoruz. Seçim olmasa sorun yok. Bak, çünkü Erdoğan konuşmuyor ki. Ne faizden konuşuyor, ne dövizden konuşuyor, ne borsa, hiçbir şeyden konuşmuyor. O Türkiye enflasyona ezdirmedik. Tek haneli enflasyona gideceğiz. Şahlanıyoruz falan filan. Ama işin aslı o değil. Ve bu hafta faiz arttırımı var mı yok mu onu da göreceğiz. Ondan sonra bu iş şekillenir. Çünkü seçime doğru ben Erdoğan'ın hala daha sıkı para politikası güdeceğini zannetmiyorum.
Biraz para açmak zorunda. İstanbul'u kazanmak için aklınıza gelebilecek her şeyi yapacaklar çünkü. Bütün dert o. A K P'nin oyu azalsa bile İstanbul'u kazandığı an onlar zafer ilan edecekler. Ama dediğim gibi İstanbul'u kazanamaz, Ankara'yı kazanamaz. Oylarında da biraz düşüş olursa işte o zaman hakikaten e, iktidar için tehlike çanları çalar ve iki bin yirmi beşte seçime gitmek zorunda kalır. Buradan başka çıkış yolu bulamazlar. Tabii yani oyun bitmiyor. Bir sürü bir şeyler yapılabilir ama hani mantıken demokratik olarak bakarsak ya da toplumun e, tepkisi olarak bakarsak e, İstanbul ve Ankara'yı kaybetmiş, oyunu da biraz azaltmış A K P'nin e, önümüzdeki dört yılı sağlıklı bir şekilde güç de kullansa iktidarda e, götürmesi mümkün olmayacaktır. Onun için Gaye Erkan olayı bana göre son zamanların en önemli olayı. Biz bu olayı şimdi böyle magazinsel konuşuyoruz biraz ama e, göreceksiniz bunun altından başka e, tuhaf ilişkilerinde e, çıkacağını ve e, hani şaşıracak mıyız? Hayır. A K P bir şey yaptığı zaman ben artık şaşırmıyorum. Yani şaşıranlara şaşırıyorum çünkü e, orada kalabilmek için aklımıza gelecek, gelmeyecek her şeyi yapabilecek durumdalar. Onu görüyorum. Evet, bugün bu kadar diyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğeni desteğinizi ve yorum desteğinizi ve beğendiğiniz konuşmaları paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin diyorum. Hoşça kalın.